Anadolu Gençlik Derneğimiz Rize Şubesi Başkanlığı kısa bir süre önce bize tevdi edildi. Biz de başladık görevimize. Akabinde yönetim kurulunu oluşturduk. Yönetim kurulumuzda kaliteli, nitelikli birçok arkadaşımız var. Öğretmenler var, işte esnaflar var, gençlerimiz var, üniversite gençliği var. Bu noktada çeşitli çalışmalarda bulunuyoruz. A G'de, M G V, M G V'den sonra Anadolu Gençlik Derneği kuruldu. M G V ile birlikte yürütmeye çalışıyoruz Rize'de. Anadolu Gençlik Derneği'nin misyonu bildiğiniz gibi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında başlayan bir gençlik hareketidir. Hedef kitlemiz gençliktir. Rize'mizdeki hedefimiz bütün gençlere dokunmak, bütün gençlerin yüreğine, kalbine dokunmak ve o gençliğimizi milli ve manevi değerlere bağlı olarak yetiştirmek. Onları vatanımıza, milletimize, ailelerine, dinine faydalı insanlar olarak yetiştirme hedefiyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yönetimdeki görev dağılımımızda işte her gençlik teşkilatı olmamız hasebiyle lise, üniversite, ortaokul, işte eğitim komisyonlarımız aktif olarak çalışmaya başlıyor inşallah. Bir kısmı başladı, bir kısmı da...
O liselere ve üniversiteye örgütlenme var mı sizde?
E, tabii ki yani gençlik çalışmalarında lisede, ortaokulda ve üniversitede olmazsan yoksun demektir. Bu noktada çalışmalarımız var tabii ki. Ee, arkadaşlarımız, komisyon başkanlarımız, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız e, elinden geldiği kadar gençlere yönelik çalışmalar yapıyorlar. Gençlere yönelik mesela e, şu anda Siyer-i Nebi yarışması yapıyoruz. Milli Eğitimle de işbirliği içerisinde. E, bununla birlikte e, bazı çalışmalar da yürütüyoruz. İşte e, kitap kafe türü işte e, gibi diyelim e, çalışmalarımız var. Kantin sohbetleri var. İşte e, ortaokullara yönelik etüt çalışmaları planlıyoruz. Liselere yönelik etüt, etüt çalışmaları planlıyoruz. İnşallah Rabbim bu faydalı hizmetlerde milletimizin, Rize halkımızın da katkılarını tabii ki bekliyoruz. Gençlerini göndersinler derneğimize, faaliyetlerimize katılsınlar diyorum.